Selam arkadaşlar. Şöyle kayısı aldım. Kayısı reçeli yapıyoruz. Böyle. Elimizle de doğrayabiliriz. Evet, elimiz daha kolayca oluyor. Böyle biraz eziliyorlar ama. Şöyle kayısılarımızı hepsini yardık. Üzerine şeker koyuyorum. Çok yumuşak olanları şey yapmıyoruz. 5 kilo kayısımız var. 5 kilo kayısıya 5 kilo şeker. Bu galiba almaz. Böyle göstermelik buraya koyuyorum. Sonra başka bir tencereye boşaltacağım. Böyle kalsın. Başka bir tencereye boşaltırım kaynattığım zaman. Böyle kalacak sabaha kadar. Şöyle kaynamaya bırakıyorum. Çok karıştırmadan. Şöyle dağılmadan alacağım kayısıları. Şerbeti kaynatıyorum. Şerbeti kaynasın. Evet, birazını çıkardım. Şurada. Şöyle. İyice kaynadıktan sonra bunu ekleyeceğim. Eklediğim zaman gösteriyorum. Alırken göstermedim ama. Daha kaynaması gerekiyor reçelin. Şöyle. Ha, köpüğünü hiç almıyorum.
5 dakika böyle kaynasın.